Feride Hanım.
Hadi abi, savcı geldi, seni istiyor.
Sabah sabah sizi burada görünce şaşırdım. Ben de bir ifade almak için geldim. Bir serseri varmış. Kabadayı mı ne? Bir vukuat çıkarmış onunla alakalı. Siz niçin buradasınız?
Günaydın Mahir.
Günaydın. Siz tanışıyor musunuz?
Evet. Nişanlım.
Öyle mi?
Evet.
Kusuruma bakmayın. Şaşkınlığıma verin, ben bilmiyordum.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Buyurun, oturun Mahir Bey.
Günaydın Feride.
Günaydın.
İyi misin sen?
Sinirlerim bozuk sadece.
İçeride mi hala bizimki?
Evet, savcı geldi şimdi ifadesini alıyor. Yasin, öğrenebildin mi Mehmet Bey'in failini?
Sizin şahit olduğunuz vukuattaki adamları bulamadık. Yer yarıldı, içine düştüler sanki.
Kesin onlar mı yaptı diyorsun?
Büyük olasılıkla. Görgü tanığı yok. En büyük şüpheli onlar.
seksen dokuz doksan, seksen dokuz doksan. Hukuk fakültesine silahlı saldırı.
Songül. Songül'ün okulu bu. Ben gidiyorum Feride.
Tamam.
Songül dikkat et.
Osman ne yapıyor bunlar? Çek ediyorlar resmen. Osman böyle gidelim.
Songül gidelim. Gidelim.
Adamları tanımıyorum. Ayten'le husumetlerini de bilmiyorum. Tek bildiğim Ayten'i zor kullandılar, ben de engel olmaya çalıştım. Ama nedense adamlar benden önce serbest bırakıldı.
Adamların maksatlarını bilmiyorsunuz. Tanımıyorsunuz. Peki. Ayten Hanım'ın ifadesi eksik henüz. O yüzden size soruyorum. Sizce Ayten Hanım tanıyor mu bu zatları?
Sanmıyorum. Mahallemizde bir süredir bir huzursuzluk var.
Ne gibi?
Dün mahalle sakinlerinden bir adam öldürüldü.
Duydum. Olayı soruşturan savcıyla görüştüm hatta.
Adam dükkanını satmak istemedi. Belki de bu yüzden öldürüldü.
Bu sizin tahmininiz mi? Yoksa elinizde somut bilgiler var mı?
Bakın savcı bey. Belediye durup dururken hem mahalledeki dükkanları mühürledi hem de pasajı.
Mutlaka vardır bir izahatı.
Sözde var. Sözde ikaz edilmiş. Sözde usulsüz. Ama ortada hiçbir ihtar yok. Hiç ikaz edilmeden ekmek kapılarımıza kilit vuruldu savcı bey.
Öyle bir konuşuyorsunuz ki sanki belediye işini yanlış yapıyormuş gibi.
Belediye maşı olabilir.
Anlamadım.
Savcı bey, birileri bizimle uğraşıyor diyorum. Önce mühürlediler, sonra bir anda müşteriler türedi. Yıkılma ihtimali olan pasajdaki dükkanları almak isteyen müşteriler.
Kim, neden bir mahalleyle uğraşsın Mahir Bey? Üstelik söz konusu olan eski bir muhit.
Sinan Koca. Benden intikam almak için.
Bu bir suç duyurusu oldu şimdi. İfadeni ekletiyorum bunu.
Peki Sayın Savcım.
Yaz bakalım. Mahir Kara, Sinan Koca adlı şahıstan şikayetçiyim dedi.
Artık gidebilir miyim savcı bey?
Müsaadenizle Mahir Bey. Beyefendiyi nezarethanesine götürün.
Gözaltında mı kalacak? Mahkemeye sevk edilmesine lüzum var mı sizce?
Hakkınızda onca olumlu şey duymamış olsam, benim Mahir Bey'i kayırmam için yönlendirdiğinizi düşüneceğim Hakime Hanım.
Asla öyle bir maksadım yok. Ben sadece merak etmiştim. Affedersiniz.